Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde Seagate Barracuda 2 TB'lık hard diski inceliyoruz. Paketimizi açmaya başlayalım. Bakalım ürünümüzde yanında neler geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi ürün yanında ekstra bir şey gelmedi arkadaşlar. Normal bir hard disk. Fakat birazdan ufak tefek şeylerden bahsedeceğim. Burada hard diskin tüm modeller için Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu diyor. Zaten tüm hard disk modelleri için bir adet bastırmışlar ki bütün hard disklerin kullanım mekanizması aynı olduğu için bu şekilde yazmalarında herhangi bir sakınca yok. Muhtemelen bu aynı zamanda garanti belgesi olarak da geçiyor. Bu kağıdı atmayın arkadaşlar. Kullanma kılavuzunun yanında muhtemelen garanti belgesi de vardır. Çünkü yanında farklı herhangi bir kağıt gönderilmiyor. Şimdi öncelikle bir açalım bakalım. Hard diskin statik poşeti tamamen kapalı halde tutulmuş. Yani tamamen kapalı yapılmış ki açılmasın diye. Güzel düşünülmüş. İçine herhangi bir su kaçmaması açısından. Hard diskimiz bu arkadaşlar. Size şu şekilde göstereyim. Seagate Barracuda 2 TB'lık hard disk. Şimdi diyeceksiniz kardeşim artık SSD'ler bir tık daha ucuzladı, neden SSD almadın? SSD'ler arkadaşlar hala hard disklerin boyut ve fiyat performans açısından yanına bile yaklaşamıyor. Yani 2 TB'lık bir hard disk şu an bir 240 GB'lık SSD fiyatıyla neredeyse eşdeğer diyebiliriz. Fakat şöyle gelişmeler de var arkadaşlar. 2 ya da 3 sene öncesine kadar 120 GB SSD aldığımız fiyata artık 240 GB'lık SSD'ler alabiliyoruz. Yani yavaş yavaş SSD yongalarının fiyatları da düşmeye başlıyor. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Benim gözüme ilk çarpan şey arkadaşlar, daha böyle eski hard disklere göre, SSD diyordum az daha, hard disklere göre bir tık daha ince arkadaşlar. Daha ince tasarlanmış. Zaman geçtikçe hard disk teknolojisi de bir tık gelişmiş tabii ki de. Daha da hard diskleri inceltip hafifletmişler. Ağırlık açısından da daha hafif. Benim bilgisayarımda şu an takılı olan 1 TB'lık hard disk bundan daha kalın ve biraz daha ağır arkadaşlar. O şu an arızalandığı için, bir sıkıntısı olduğu için yeni bir hard disk alma zamanı geldi. Giriş çıkışlardan bahsedeyim. Burada bir adet SATA, klasik zaten SATA olmazsa olmaz. Bir adet de güç bağlantısı var. Hard diskimiz için güç bağlantısı mevcut. Onun dışında bir de 4 pinlik bir giriş daha var. Bu 4 pinlik giriş muhtemelen kasa fanı gibi bir şeyin bağlantısı için kullanılabilir. Yani kasa fanı bağlamayacaksın tabii buna da. 4 pinli bir enerji girişi de olabilir bu. Tam olarak bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir şey kullanmamıştım. Her hard diskte gördüm ama hiç kullanmadım. SATA ile direkt diğer enerji girişi bizim için yeterli oluyor. Şimdi kasa montajımıza geçelim ve hard diskimizin performansını bilgisayardan açıp bir ölçelim bakalım ne performans alacağız.
Arka tarafına geldik arkadaşlar. Kasamızın ön tarafından herhangi bir erişimimiz olmadığı için arka tarafını mecburen açmam gerekiyordu. Burada şimdi gördüğünüz gibi biraz kablo karmaşası var fakat bunun için yapabilecek bir şeyimiz yok. Çünkü kasanın ön tarafında şöyle bir bloke var ve kabloların hiçbiri oradan gözükmüyor ön taraftan. Sadece arkadan erişebiliyoruz. Benim değiştirmek istediğim hard disk de burada. Şimdi bu hard diski sökelim ve yeni hard diskimizle eski hard diskimizin arasındaki boyut farkını sizlere bir gösterelim. Arkadaşlar eski hard diskimizi söktük. Gördüğünüz gibi FD Blue eski hard diskim 1 TB'lık, Seagate Barracuda yeni 2 TB'lık hard diskim. Şimdi size kalınlık açısından bir kıyaslama için şu şekilde göstermek istiyorum. Fark ettiğiniz gibi bir tık daha ince bir hard disk. Hatta şöyle üst üste de koyabilirim. Gördüğünüz gibi arada bir incelik var. Yani baktığımız zaman şöyle yanlamasına koysam, hatta şöyle koysam daha iyi belli oluyor ya. Bakın. Arada bariz bir fark var. Seagate Barracuda biraz daha ince. Tabi zaman geçtikçe teknolojiler de gelişiyor bir şekilde. Ya yeni teknolojiler çıkıyor ya da görmüş olduğumuz gibi var olan teknolojiler daha da geliştirilebiliyor. Tabi bu güzel bir gelişme. Daha az yer kaplayıp daha düşük ağırlıklarla daha büyük yerler, yani daha büyük kapasiteli diskler her zaman daha iyidir. Sonuç olarak teknoloji ilerledikçe bunlar da bir şekilde ilerliyor. Şimdi bunu bir kasamıza bağlayalım ve performans testini gerçekleştirelim. Bakalım Seagate Barracuda 2 TB'lık hard diskimiz ile nasıl bir performans alıyoruz, ne performans alabiliyoruz ve onun dışında ne kadarlık bir boyut kullanımı bize kazandırıyor, hepsini görelim. Kablo karmaşasının içerisinde bağlantısını bir şekilde yaptım arkadaşlar. Şu an şu alt kısımda gözüken hard disk, şu kabloları kaldırabilirsem, arada olan hard disk bizim yeni hard diskimiz. Şu siyah olan kablo SATA, diğeri de güç bağlantı kablosu. Burada bir tane daha hard diskim var 160 GB'lık ama o şu anlık çok önemli değil. Bizim derdimiz, bizim şu anki amacımız bu hard disk. Şimdi bir bilgisayarımızı açalım bakalım hard disk ne performans veriyor, hep beraber görelim. Şimdi bilgisayarımız masa üstüne geldi. Bilgisayar açıldı. Fakat bir sorunumuz var. Bilgisayar hard diski görmüyor. Normal şartlarda 2 TB'lık bir diskimiz olması lazım. Şu an burada bir 220 GB'lık SSD, 931 GB'lık bir hard disk, 111 GB'lık bir hard disk, bir de yok 111 GB'lık bir SSD, bir de 150 GB'lık bir hard disk gözüküyor ama 2 TB'lık hard diskimiz yok. Şimdi diyeceksiniz hard disk bozuk mu? Değil arkadaşlar. Hard diskimizi biçimlendirip o şekilde görünür hale getirmemiz gerekiyor. Bu haliyle ilk takar takmaz gözükmez hiçbir zaman diskler. Buradan geliyoruz arkadaşlar.
Disk kısmına, buraya Windows arama kısmına disk yazıyoruz. Size şu şekilde göstereyim. Böyle daha iyi görürsünüz. Windows arama kısmına disk yazıyoruz. Ve burada sabit disk bölümleri oluştur ve biçimlendir diye bir seçenek var. Burada disklerimizi buluyor ve gördüğünüz gibi bir tane daha önce biçimlendirmediğim gözükmeyen bir diskim olduğundan bahsediyor. Şöyle birazcık daha yakınlaştırırsam çok daha net görürsünüz. Bunu bir iptal diyeyim, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada 5 tane diskimiz var. Bu mavi olanlar gözüken diskler, biçimlendirilmiş gözüken diskler. Fakat burada 2 tane siyah bölüm var. Bu siyah bölüm çok önemli değil. Bu eskiden bu bilgisayarda bu diskte Windows kuruluydu. Bu yüzden bu kaldı böyle. Bir de 1863 GB'lık boş alanlı bir diskimiz daha var. Şimdi bunu biçimlendirip kullanılabilir hale getirmemiz gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yeni basit birim yapmamız gerekiyor normalde ama. Diski başlat diyelim. Bakın. Şuradan sağ tıklayıp diski başlat diyoruz diskin ismine. Burada MBR olması lazım bizim yapmak istediğimiz kısım. Bakalım bir. Tamam. MBR yeni sistem oluyor. Bunu MBR yapıyoruz. Tamam diyoruz. Ayrılmış oluyor. Yani ayrılmamış oluyor daha doğrusu. Yani sistem bunu görmüyor. Yeniden sağ tıklıyoruz buranın üstüne. Yeni basit birim diyoruz. İleri. Buradan tamamını diskin gözükmesi için bunu bu şekilde bırakın ki diskin tamamı gözüksün. Tamamı kullanılabilir hale gelsin. NTFS klasörü bağlı yapmanıza gerek yok. Buradan istediğiniz harfi seçebilirsiniz. Ben E kalmasını istiyorum. Otomatik E olarak kalsın. Sıkıntı değil. İleri diyorum. Bölüm NTFS olması gerekiyor. Kesinlikle bu ayırma birimi varsayılan kalabilir. Birim etiketi bu kalsın. Bunu ben daha sonra da değiştirebilirim. Hızlı biçimlendir yapılabilir. Sıkıntı değil. Ama özellikle bunun NTFS olması için dikkat edin arkadaşlar. NTFS olmazsa büyük boyutlu oyunları veya dosyaları hard diskin içerisine yükleyemezsiniz ya da kuramazsınız. Sizin için sıkıntı olur. Tekrardan sıfırlayıp NTFS yapmanız gerekebilir. Şimdi ilerle diyelim, son diyelim ve hard diskimiz artık mavi oldu ve sistemde gözükür halde olması lazım. Şurayı bir yenileyelim. Evet, yenilemeden direkt geldi. Nerede kendisi? Evet, 1,81 TB yazıyor. Yani 1800 GB civarı, 1863 GB'lık bir görünür alan var. Şimdi bunu da buraya getirtebildiğimize göre hemen şey yapalım. Diskimizin performans testini bir açalım. Crystal Disk Mark diye bir program var arkadaşlar. Bu program sayesinde diskinizin gücünü test edebiliyorsunuz. Hemen şuradan, evet, direkt bu çıktı zaten 1863 GB'lık. Şuradaki All'a basalım.
Ve bekleyelim bakalım diskimizin yazma ve okuma hızları neymiş. Şu birinci kısım, yani şu kısım okuma kısmını gösteriyor. Şu kısım da yazma kısmını gösteriyor. Bize birinci olan kısım yeterli olabilir. Diğer kısımların tamamı olmasa da olur. Evet, okuma hızı 207 MB olarak gözüküyor. Saniyede 207 MB'lık bir okuma hızı var. Gayet yeterli. Hard disk için çok güzel bir miktar arkadaşlar bu. Bir de bir okuma hızına bakalım. Daha doğrusu okuma hızıydı bu 207. Bir de yazma hızına bir bakalım. Yazma hızı bize ne vaat edebiliyor? 5 saniye içinde diğeri yapılabilecek. Bakalım. Write neymiş? Write. Diskimizin okuma ve yazma testleri devam etmekte fakat ben size ufaktan bir bahsedeyim. Disk birazcık işlerini yapmaya çalıştı. Yani program çalıştı ve ben de bekledim. Gördüğünüz gibi okuma hızları arkadaşlar 207 MB'a 206 MB'a kadar çıkıyor. Saniyede 207 MB okuma kapasitesine sahip. Yazma hızları da arkadaşlar 201 MB'a 205 MB kadar bir okuma yazma hızlarına sahip. Hemen hemen birbirine yakın okuma yazma hızı da. Bir disk için olabilecek en iyi hızlardan birine sahip diyebiliriz arkadaşlar bu disk için. Şimdi diyeceksiniz daha hızlı disk yok mu? Daha hızlı disk vardır. Fakat fiyat olarak çok yüksek oluyor arkadaşlar. Daha hızlı yazma değerlerine sahip diskler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenirseniz çok büyük destek olmuş olursunuz. Bu tarz bilişimle ilgili, bilgisayarla ilgili teknolojik ürün incelemeleri gelmeye devam edecek. Beklemede kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.